Hem de yarınki yönü e, merak edenler için değerlendireceğiz. Kimle? Barış Ürkün, Ahlatcı Yatırım Araştırma Direktörü bizlerle birlikte. Barış hoş geldin. Sana da iyi haftalar.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk. İyi haftalar.
Evet.
Günaydın diyecek.
Sağ ol Barış. Evet. <laughs> Bir an e, de, şöyle yeniden mi başlasak güne dedik değil mi? <laughs> Çok karışık.
Tabii. Yarın için şimdiden günaydın.
Oynaklığın. Evet, evet efendim. Barış, e, bugünü kapatacağız birlikte. Borsa İstanbul performansını değerlendireceğiz. Aslında şöyle bir haftalık yorumla başlıyorum ben genelde ama öncelikle bugünle başlayalım. Bugün ne oldu? Bir anda satış dalgası geldi. Yarın böyle devam eder mi?
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, şimdi baktığımızda endeks, e, yani bankacılık endeksi güne biraz zayıf başladı ama yüz endekse bakarsak gün ortasına kadar, yani bir saat bire kadar diyelim, bin üç yüz otuz altıya kadar bir yükseliş yaşadı.
Hı hı.
E, ondan sonra yavaş yavaş bir gevşeme başladı endeks hareketi olarak bakarsak ve özellikle saat işte on yediye doğru, on altıdan sonra diyelim daha doğrusu, e, satışlarda bir hızlanma e, olduğunu gördük. E, bunu neye bağlayabiliriz diyecek olursak, e, ben şuna bağlıyorum, e, bunun nedeni olarak e, baktığımda. E, burada, e, bu Libya'da bir e, Türk gemisinin e, aranması e, durumu var.
Hı hı.
Bununla ilgili gelen haber akışları biraz gündeme düştü.
Evet, aranmış. Hı hı.
E, burada Libya'ya giden bir e, Türk gemisinin bir Alman e, askerleri tarafından e, aranması, yani izinsiz şekilde e, gemiye çıkılarak aranmak istenmesiyle ilgili bir haber akışı geldi. E, bunun da Türk hükümeti tarafından son anda engellendiğine dair de haberlerin geldiğini görüyoruz. E, bu aslında Libya'da özellikle iki bin altıdan bu yana devam eden bir uygulama, yani Avrupa Birliği'nin uyguladığı bir uygulama. E, silah ambargosunu denetlemek amacıyla ve ülkeden petrol kaçırılmasını önlemek amacıyla yapılmış, yapılan bir uygulama ama e, Türk gemisinin bu şekilde izinsiz bir şekilde e, aramak istenmesinin yarattığı bir siyasi e, gerilim, diplomatik bir gerilim olarak herhalde bunu ifade etmek lazım. Yani Türkiye ile Almanya arasında bir e, ilişkilerde bir gerilim yaratacak bir durum e, oluşacak, oluşacak e, beklentisiyle bir bir fiyatlama içerisine girildiğini açıkçası düşünüyorum. O yüzden de risk iştahında bir miktar e, düşüşle birlikte aynı zamanda herhalde bunu da bir miktar satış fırsatı olarak da değerlendiren e, bir piyasa hareketi oldu. Son günlerde özellikle tabii ciddi yükselişler yaşandı Borsa İstanbul tarafında ve bin üç yüz otuz altıdan başlayan hareket aşağı yönlü. Bu haberlerin etkisiyle de satışlarda bir miktar derinleşme olarak karşımıza çıktı ve bin üç yüz seviyesinin biraz altının denendiğini görüyoruz. Yani şu aşamada baktığımızda da onun üzerine bir tutunma çabası olacak mı olmayacak mı ona bakacağız. Şu anda bin üç yüz on iki seviyesindeyiz. Hani kapanış bunun üzerine gerçekleşirse herhalde önümüzdeki günler içerisinde, yani haftanın geri kalanında e, bu haber akışı e, ne şekilde etkileyecek? Yani karşı taraftan gelecek açıklamalar, Türk hükümetinden, e, Cumhurbaşkanı Sözcüsü'nden Fuat, Sayın Fuat Oktay'dan açıklamalar var. Bence bunlar da biraz e, incelenmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani satışları biraz buna bağladım açıkçası ben.
Evet, aslında e, satışları buna bağladık ama bu haber sonrasında çok e, şöyle sabah aslında gelen bir haberdi. Ben de yakın takip ettim. O, o sırada satış gelmedi. Yani tam akşam saatlerine doğru hızlandırdı.
Sonradan
E, yarın peki böyle devam eder mi?
Evet.
Yani burada da şimdi bir al fırsatı. E, bin üç yüz puan seviyesi çünkü çok önemliydi. bin üç yüz elli sen e, tabii daha iyi e, detaylandıracaksındır teknik seviye olarak destek ve direnç noktalarını. bin üç yüz elliye destek bulur mu? Yabancı yatırımcı çünkü burada dahil oldu piyasaya. E, bu tarafta teknik seviye olarak özellikle nelere dikkat etmek gerekir? Yarın sence yön hangi seviyelerde e, öne çıkıyor?
Evet. Ya şimdi tabii şöyle, yani güzel bir ivme yakaladık aslında. Ee, yani son iki haftaya geriye gidersek işte e, ortaya konan söylemlerle birlikte Merkez Bankası'nın attığı adım, enflasyon vurgusunun ön plana ciddi oranda çıkmış olması, buna ilişkin kararlı ifadelerin ortaya konması, artı yapısal reformların e, devamlı bir şekilde dile getirilmesi önemli ki bugün de gelen açıklamalar var Hazine ve Maliye Bakanımızdan. E, buna dayalı olarak işte e, Adalet Bakanı'yla görüşmesi, işte buna ilişkin reformların yapılacağına ilişkin sinyallerin güçlüye gelmesi, bunlar bir kenara koyduğumuzda aslında yakaladığımız ivmenin devamının olmasına işaret eden gelişmeler aslında. E, ama e, işte bu tarz gelişmeler biraz tedirginlik yaratabiliyor. Çünkü e, işte Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmeler hala e, malum. Yani orada mesela e, Oruç Reis gemisinin yirmi dokuz Kasım'a kadar mesela süresi devam edecek. Buna ilişkin süre uzatımı geldi. İşte S dört yüz meselesi hala cepte duruyor. E, buna ilişkin yaşanacak olası gelişmeler bir miktar satış hareketleri beraberinde getirebilir. Ama bunu piyasa ne kadar sürdürmek isteyecek ona biraz, bak, biraz bakmak lazım. Şimdi ilk hareketlere baktığımızda evet dediğim gibi hani haberin etkisi geç algılanmaya başlandı. Ondan sonra satışlar geldi biraz. Burada da yükseliş yedi doksanın üzerine doğru hızlı bir şekilde meydana geldi bir ara. Ee, biraz onun e, yani sindirilmesi oluyor gibi. Yani bin üç yüzün üzerinde kapanış yaparsak en azından teknik olarak benim beklentim e, bunun üzerinde kalma çabası devam edecek. Yeniden yukarı bir hareket yapmak isteyeceğiz gibi düşünüyorum. E, diğer tarafta atmış olduğumuz adımlar artı yurt dışındaki aşı iyimserliğinin de etkisi o taraftaki olumlu fiyatlamanın sürmesine neden oluyor. Oradan da bize olumsuz bir etki olmaz ise eğer bir toparlanmanın tekrardan gelmesini sanırım bekleyeceğim gibi. Yanına da bir bakmak lazım. bin üç yüz üzerinde bir kapanış yaparsak ki kapandık daha doğrusu şu anda on sekiz sıfır beş saat. Yani son kapanış değerini almak lazım.
Evet, evet.
Ona göre bakarsak bin üç yüz üzerinde tutunma yarın için benim pozitif düşünmemi sağlayabilir diye açıkçası düşünüyorum. Direnç olarak bin üç yüz otuz beş ilk dirençti benim bugün takip edeceğim. Orayı test etti, işte oradan geri döndük.
Doğru.
Sonraki dirençte bin üç yüz kırk beşte e, görüyorum ben.
Evet, bin üç yüz otuz beş, bin üç yüz kırk beş e, de direnç noktaları. Peki buraya hangi sektörler öncülük eder sence?
Hı hı.
Valla yani ilk etapta herhalde bankacılık sektörünü izlemeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü son aşamada atmış olduğumuz tüm adımlar özellikle yabancı ilgisinin arttığı bir döneme de, de girmiş oldu böylece. Bunun devamının gelmesini açıkçası beklemek gerekiyor. Eğer gelirse eğer, umuyoruz ki gelir. Yabancı yatırımcı sayısındaki artışla birlikte özellikle ben otuz endeks hisseleri dahil olmak üzere banka hisseleri özelinde yükselişin devam etmesini beklerim. Normal şartlar altında bu son yaşanan olumlu gelişmeler kapsamında. Ama dediğim gibi jeopolitik gelişmeler, riskler, dış siyaset gelişmeleri, politik, dış politik gelişmeler yine aslında parantez içerisinde göz önünde bulundurmamız gereken gelişmeler. O yüzden biraz önümüzdeki günlerde bu gelişmeleri izleyerek herhalde takip etmemiz gereken bir süreç. Ama dediğim gibi otuz endeks hisseleri, yani hisse bazlı hareketler, yabancı ilgisi devam ederse ve banka hisseleri özelinde ben tekrardan bir toparlanmayı, bu düşüşten sonra bir alım tekrardan gelmesini bekliyorum bu şartlar altında diye söyleyeyim.
Ee, şöyle sektör ve hisse bazlı beğenilerini alayım. Ee, öne çıkan çokça hisseler duyuyoruz. Ee, tabii ben e, şimdi e, bir, birçoğunu dile getirince sonrasında diğerlerini saymadık diye e, kırılıyor izleyicilerimiz.
Evet.
O yüzden sana bırakıyorum. Hangi hisselerde nelere dikkat etmek gerekir? Beğeniyi aldığın hisseler üzerinden ya da sektörler üzerinden gidecek olursak. Bu hafta sence e, hangileri ön plana çıkıyor?
Hı hı. Ama baktığımızda yani bizim e, teknik olarak incelediğimizde mesela bir Tekfen hissesi e, teknik olarak güzel bir görüntü bize e, verdi.
Hı hı.
E, özellikle e, uzun süredir daha doğrusu düşüş trendi üzerinin altında hareket ediyordu. E, biraz Temmuz ayından itibaren başlayan trendin üzerine e, geçiş yakaladı e, Tekfen hissesi. E, teknik olarak biraz onu beğeniyoruz açıkçası. Onu e, takip edebilir yatırımcılar.
Hı hı.
E, bunun dışında gübre hisselerinde iyi hareketler var. E, bu hisse hareketler e, devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama biraz takip etmek lazım önümüzdeki günler içerisinde. E, işte Bağfaş gibi, gübre e, fabrikaları gibi, e, Hektaş gibi hisselerde e, güçlü hani potansiyel hala devam ediyor.
Hı
Bu hisseleri de yakından izlemeye devam ediyoruz. E, onun dışında Arçelik hissesini takip ediyoruz. E, model portföyümüzün içerisinde bu haftalık e, takip ettiğimiz hisseler arasında e, hala duruyor bu hisse.
hı.
E, bunun dışında Alkim Kimya var. Takip ettiğimiz, yine teknik olarak bunu söylüyorum. E, izlediğimiz, olumlu bulduğumuz görüntü olarak e, hisseler arasında e, bunu düşünüyorum.
Hı
E, aynı zamanda şunu da herhalde söylemek lazım. E, önümüzdeki günler içerisinde özellikle bunu birkaç seferde dile getiriyorum aslında. E, sağlık sektöründe e, özellikle ilaç, işte ilaç dağıtım hisseleri gibi e, onların da herhalde biraz daha incelenmesi gerek önümüzdeki günlerde. E, işte özellikle ilaç saklaması konusunda e, o hisselerde biraz hareket oldu aslında ama önümüzdeki günlerde özellikle ilaç dağıtım gibi mesela onların e, takip edilmesi gündemde olabilir. E, ben önümüzdeki süreç içerisinde Bu aşı iyimserliği devam ederse, buna ilişkin gelişmeleri takip ettiğimiz süre içerisinde biraz daha olumluya doğru gidişat meydana gelirse açıkçası orta ve uzun vadeli periyotta ulaşım, e, turizm e, gibi e, şirket hisselerinin de açıkçası yine revaçta olabileceğini e, düşünüyorum.
hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten o hisselerinde ne oldu açıkça belli zaten, özellikle ulaşım tarafında diye söyleyebilirim.
Evet, evet. Evet, kesinlikle öyle görünüyor. Şimdi e, Barış, müsaadenle Borsa İstanbul'u kapatalım. Senin de dediğin gibi bin üç yüzün üzerinde kapatacak gibi görülüyor ama yine de kırmızı renkle kapatıp sonra yorumlara kaldığımız yerden devam.
Evet.
BIST yüz yüzde sıfır virgül yetmiş üçlük değer kaybıyla bin üç yüz on dört puan seviyesinde günü kapattı. Ee, BIST yüz bu seviyede kapatırken dolarsa yedi seksen sekiz işaret ediyor. Bankacılık sektöründeki düşüş yüzde üç virgül kırk altı. Sanayi sektöründe toparlama var. Biraz alış işte orada vardı. Türkiye'nin iki yıllık, on yıllık faizlerinde ise yüzde ikinin üzerinde bir yukarı yönlü hareketlilik söz konusu. Evet Barış, görüntü böyle. E, günü bu şekilde kapattık. Dediğin gibi bin üç yüzün üzerinde kapattı. Ee, yarınki seviyelerden bahsettin aslında, e, beğendiğin hisseler üzerinden gittik ama şunu da sormak istiyorum.
Güzel.
Bu dönemlerde hem küresel tarafta hem yurt içinde çokça haber akışı doluşuyor. E, spekülatif e, hareketlere neden oluyor. Örneğin aşı haberi geliyor, hemen e, lojistik sektöründeki hareketlilik, diğer sektörlerdeki hareketlilik sanki aşıyı hemen e, dünden bugüne e, taşıyıp getirecekler ve e, böyle bir algı var.
Doğru.
Yani çok hızlı ya da hangi firmanın sanki alınacağı önceden biliniyor, hangisinin taşıyacağı ya da hangisinin buna aracılık edeceği önceden biliniyormuş gibi. Bunları nasıl değerlendiriyorsun? Yani bu tarz durumlarda e, yatırımcılar nasıl bir pozisyon e, içine girmeli sence?
Ya aslında şöyle, yani e, destek ve direnç noktalarını iyi belirleyip, yani aslında giriş ve çıkış noktalarını iyi belirleyip e, gir, girmeyi bilmek kadar çıkmayı da bileceğimiz e, noktasında olabilirsek eğer, aslında girmeyeceğimiz hiçbir hisse senedi yok aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, yani fırsatları değerlendirmek lazım açıkçası, onu söylemek istiyorum. Ama fırsatı değerlendirirken de fırsat aleyhimize doğru dönmeye başlıyorsa eğer, belli bir yerde mutlaka o kolu kesip mutlaka pozisyondan çıkmamız gerekiyor. Yani Şunu demek istiyorum, yani risk iştahının yüksek olduğu zamanlarda e, özellikle tabii ki analiz ederek, iyi bir şekilde analiz ederek e, destek direnç seviyeleri gerçekten bizi tatmin ediyorsa eğer e, hisseye girip e, belli bir noktada, o da aslında en tepeyi bulmak hiçbir zaman e, mümkün değil e, girdiğimiz hissede. E, makul olan bir kar rakamını kendimizce belirleyip e, onunla pozisyonu kapatıp o pozisyonla vedalaşmak bence en mantıklısı, özellikle böyle günlerde. E, böyle günlerde işte aşı haberlerinin bir zaman iyi gelip bir zaman kötü geldiğini görebiliyoruz. İşte şu anda iyi geliyor. İşte yüzde doksandan çıktık, yüzde doksan beşlere kadar geldik başarı oranında. E, aslında bu da tabii beklentilerin satın alınmasıyla karşımıza çıkıyor. E, şu anda dünya bir ekonomik kriz, e, ekonomik kaynaklı bir finans krizi yaşamıyoruz. Sağlık e, krizi yaşıyoruz. Sağlığın ortaya çıkarttığı bir ekonomik krizi yaşıyoruz dünya genelinde. O yüzden de bunu ortadan kaldıracak en önemli olay e, salgının bitmesi. İşte salgının bitmesine neden olacak bir aşı mı çıktı, e, çıktı bilmiyoruz. Yani bu aslında hala aslında tam anlamıyla kesinleşmiş bir şey değil. E, hangi ülkeye ne kadar sürede, ne kadar hızlı ulaşıp ne kadar sürede etki edecek onu da tam anlamıyla bilmiyoruz ama piyasalar görmek istediğini görüyor. Yani ekonomilerin e, özellikle işte yıl sonuna geldik. iki bin yirmi bir yılında e, bu aşıyı kullandıktan sonra hızlı bir şekilde toparlanabileceğini düşünüyor. O yüzden de bunu önceden satın alıyor. O yüzden de ilk yöneldikleri de tabii ki e, sağlık sektörü, dediğim gibi lojistik sektörü, e, belki de sonraki aşamalarda turizm, işte ulaştırma gibi sektörler, e, özellikle bu pandemiden özellikle fazla etkilenen sektörlerin hızlı bir şekilde toparlanabileceğini beklentiler satın alınıyor. O yüzden bu tarz e, oynaklıkların yüksek olduğu ortamlarda başta dediğim gibi e, evet e, hisselere bence girilebilir ama çıkma noktasında iyi belirleyip yani o hisseye e, zarar büyüdükçe e, o hissede kalmamak gerektiğini açıkçası öyle, özellikle böyle dönemlerde özellikle vurgulamak isterim.
Evet, peki ben e, sana da sorayım Barış. E, bu kadar oynaklığın, e, şimdi kura geleceğiz, paritelere de geleceğiz. Oradaki beklentilerin teknik seviye olarak onları da almak istiyorum ama e, portföy oluştururken e, böyle bir dönemde, böyle bir oynaklığın içinde nasıl bir portföy oluşturmak gerekir? Ben hep orta dereceden e, soruyorum bu soruyu. Görece risk algısı da olan bir portföy yatırımcısı için nasıl bir değerlendirme yaparsın?
Şimdi tabii Türkiye açısından baktığımızda işte son gelen faiz artırım adımıyla birlikte hani biraz hani sanki mevduat faizlerinde bir miktar yükseliş görme ihtimalimiz var.
Hı hı.
Çok hızlı bir şekilde olmayacak ama yavaş yavaş olacak. İşte reel faiz olarak baktığımızda eksilerden Haziran ayına baktığımızda Haziran Temmuz'a göre şimdi biraz artıya doğru geçiş yaptık. E, belki bu biraz mevduata doğru bir geçişi biraz belki gündeme getirebilir. Fakat e, şu aşamada belki kısa vadede bir şey de görmeyebiliriz. Çünkü e, yerli yatırımcı e, borsaya bence oldukça fazla alıştı gibi gözüküyor. Yani <laughs> gelen yatırım sayısına baktığımızda yerli yatırım sayısında rekorlara ulaştık.
E, o yüzden de e, biraz yatırımcının Türkiye'de e, borsaya olan ilgisinin devam ettiği bir süreci bir sürede göreceğiz gibi gözüküyor. Özellikle yeni gelen halka arzlara da olan ilginin de e, bu bağlamda arttığı bir dönemde yeni yatırımcının da gelme e, sayısının e, artacağını da herhalde düşünmemiz gerekecek ki zaten mesela bu hafta da yine bir şirket daha Borsa İstanbul'a emir toplamak için başlayacak. E, önümüzdeki sonraki haftada işleme başlayacak. E, daha yeni halka arzlar da gelecek. E, bu önceden yaşanan tecrübeler e, yukarı yönlü hareketleri yarattığı için halka arzdan sonraki hareketlere baktığımızda şirketlerde e, yerli yatırımcının ilgisiyle burada sonuçlanabilir. E, o yüzden e, yani yatırımcıların özellikle e, dikkatli olmaları gerekiyor.
Hı hı.
E, Borsa İstanbul, daha doğrusu borsa ya da sermaye piyasaları, riskli varlıklar dediğimiz varlıklar riskli adı üstünde her zaman için kazandırdığı gibi kaybettirme potansiyeline de sahip. E, bu noktada benim önerebileceğim en önemli durum burada girilebilecek parayla Borsa İstanbul'da ya da işte sermaye piyasalarında işlem yapılması gerektiği.
Hı hı.
Her zaman aslında portföy ne ölçüde portföy yapayım derken ben öncelikle bunu vurguluyorum. Yani burada e, hisse senedine yatırım yapacaksanız eğer bunu kısa vadede e, kullanmayacağınız bir para, ortada yani kenarda durabilecek, e, zarara uğradığınızda e, bunu telafi edebileceğiniz, orta uzun vadeli periyotta da eğer yatırım için düşünüyorsanız da bunu sadece yatırım için kenara ayırabileceğiniz, e, size uzunca bir süre lazım olmayacak para olarak bakmanız lazım. Eğer bu kadar bir mevcut, mevcudunuz yok ise bunun bir kısmıyla en azından e, işlem yapmak, bir kısmıyla da daha risksiz tarafta e, biraz daha değerlendirmek daha makul olur diye düşünüyorum. Bu noktada herhalde e, bir miktar eğer böyleyse eğer yatırımcının profili, yani yüzde elli yüzde kırk civarında hissede, diğer geri kalanında işte e, fonlarda, işte B tipi fonlarda, daha riski düşük olan fonlarda değerlendirmesi mümkün olur diye düşünüyorum. Bir de şunu eklemek lazım.
A, evet.
Eğer yatırımcı borsa tarafında yeterince tecrübeye sahip değilse, özellikle bu konuda e, yatırım fonları var.
Evet, evet.
E, uzmanlarca yönetilen fonlar var. Özellikle hisse senedi fonları var. E, bunlarda da değerlendirebilir ve bu süreç içerisinde kendini eğiterek sonraki periyotta eğer buradan kazanç sağlarsa buradan elde ettiği kazancı e, Borsa İstanbul tarafı da yönlendirebilir diye açıkçası o tarafı da o şekilde önerebilirim.
Evet, e, aslında çok önemli bir nokta. E, evet, portföy dağılımı yapmak doğru, e, ama e, bildiğimiz yatırımlara yapmak en doğrusu. Yani bildiğimiz alana yatırım yapmak en doğrusu görünüyor Barış.
Çok doğru. Aynen.
E, teşekkür ederiz bu yorum için. Peki, e, altın demedin. Hayırdır, altını <laughs> düşüş trendi olarak mı görüyorsun?
Altın ben mi?
Evet, demedin diye portföy dağılımı yaparken altını portföyde tutmadın diye hatırlıyorum ama olmalı mı olmamalı mı?
Pardon. Ha, altın demedim. Tamam.
Olmuyorsa neden olmasın?
Evet, şu an Bence altın olmalı e, portföylerde.
Olmalı.
Yani e, evet, şimdi bakıyorum biraz düşüş var altında. E, ons altında bakıyorum şu anda. E, bin sekiz yüz ellinin altına inmiş gibi gözüküyor.
Evet.
E, bu aslında önemli. Yani bin sekiz yüz ellinin altında kalıcı olursa benim fikrim biraz değişir aslında. Şimdi ona baktım da fiyat seviyesine baktım e, sen sorarken. Yani burada bin sekiz yüz ellinin altında kalıcılık biraz da aşağı yönlü hareketi meydana getirebilir. Fakat e, kısa vade için bunu yorumluyorum. Orta uzun vadeli periyot için beklentimin yine de aslında yukarı olabileceğini düşünüyorum hala. E, bunu defalarca aslında daha önce de dile getirdim. E, işte aşı iyimserliği e, olduğu müddetçe e, bunun yansımaları riskli varlıklara yönelimle birlikte altından çıkışı biraz gündeme getirebiliyor. Ama iki bin yirmi birde e, aşı etkisi gerçekten etkili olursa, yani aşı e, derde deva olursa, ekonomiler yavaş yavaş açılmaya başlarsa ben e, tüketimin yavaş yavaş hızlı bir şekilde artacağını bekliyorum. E, çünkü destekler var, para politikası ve mali politika destekleri var. E, bu desteklerin de sürmesi beklentisi güçlü. Bunu e, Merkez Bankası başkanlarından da dile getirildiğini görüyoruz. E, bu aşamada bakıldığında bir e, tüketim artışı ya da düşük faizin devam ediyor olması e, doğal olarak bir enflasyon beklentisi yaratabilir iki bin yirmi bir itibariyle. E, bunun ben ons altın tarafında bir e, değer koruma aracı, paranın değerini koruma amacıyla biraz ihtiyat amacıyla elinde bulundurma talebi olabileceğini düşündüğümden yani ons altının bir tekrar yukarı tur yapabileceğini bekliyorum. E, ama dediğim gibi bin sekiz yüz ellinin altında biraz daha aşağı hareket olabilir. Eğer bunun altında kalıcı olursak e, ilk etapta bir bin sekiz yüz bin yedi yüz seksen bölgesinde izlememiz gerekecek ons altın tarafında. İşte tabii gram altına bakarsak da gram altında tabii olay biraz daha değişik. Orada çünkü Türk lirasının e, hareketleri önemli. E, son yaşanan hareketlere bakarsak bir yedi doksan üzerine çıktık. Şu anda yedi seksen sekiz civarındayız. E, işte ama önümüzdeki günler içerisinde e, diplomatik, bu siyasi ya da jeopolitik riskler biraz daha yine geri planda kalırsa ben dolar T L'nin yukarı yönlü çok hızlı bir hareket edeceğini şu an aşamada pek düşünmüyorum. E, gram altın, yani ons altından da etkilendiği için ons altın tarafı da biraz daha geri çekilirse kısa vadede gram altında bir geri çekilme hareketi oluşabilir. O yüzden gram altın tarafında biraz daha yatırımcıların e, bugünlerde biraz dikkatli olması gerektiğini, yani şu anda dört yüz altmış altı dolar e, T L civarındayız. Yani biraz bir dört yüz elli beş, dört yüz elli oralara doğru gelip gelmeyecek mi? Oraya bir bakmak lazım. Oradan sonra biraz daha ama kararını vermek gerekiyor diye açıkçası düşünüyorum. Şu anda biraz bekleyip izlemekte fayda var gram altın tarafında.
Evet, e, Barış şöyle kur tarafındaki oynaklığı da değerlendirelim istersen. O tarafta da bugün e, geçtiğimiz haftayla aslında kıyasladığın zaman e, bugünkü oynaklık çok da kaçınılmaz gibiydi. Çünkü çok hızlı bir şekilde yüzde on birlik bir değer kazancı söz konusu oldu T L'nin. Aslında yıllık bazda değerlendirirsek tabii ki değil ama bir haftalık oynaklık çok ciddi e, yüksekti.
Evet.
Bu hafta, bugün de tabii kaçınılmaz oldu. E, bu dalgalanma nereye kadar sence devam edecek? Yarın özellikle bir durulma dönemi Ee, önümüzde kısa dönem içerisinde sence mümkün mü kur tarafında?
Ee, şimdi evet, yani kur tarafında özellikle hani bu e, akşam üstünden sonra yaşanan hareketler tabii biraz dikkat çekti.
Hı hı.
E, kurdaki oynaklığın e, artışı biraz mevcut. Şimdi yani sen soruyu sorarken ben de biraz ona bakayım dedim.
Evet, evet.
E, kurdaki oynaklık Kasım'ın e, ortalarında yirmi beş yirmi altılara kadar yüzde yirmi beşlerdeydi. E, işte Merkez Bankası Başkan değişikliği, Hazine Bakanı'nın değişikliği, sonra söylemler, faiz artırım kararı derken on sekizlere kadar geldik. Şimdi biraz yükseliş var. on dokuza doğru bir e, hareket eğilimi var. E, tabii bu yaşadığımız bu e, bence gelişmeyle biraz alakalı. C D S'te de hafif bir yükseliş var. üç yüz seksen üç yüzde bir buçukluk bir yükseliş var orada da. E, önümüzdeki günler açıkçası ne olur dersek e, biraz yerli yatırımcının ya da e, yurt dışındaki şirketlerin biraz davranış biçimine de bağlı aslında. E, evet, son açıklamalar biraz enflasyon beklentine yönelik e, iyileşme yönünde adımdan atılacağına yönelik sinyalleri içerdi. Fakat e, yurt içi yerleşiklerin e, ne kadar bu konuda kendine güven duyabileceğini biraz herhalde zaman gösterecek. E, biraz ben bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. E, evet, son bugünkü haber akışları biraz T L'de zayıflık yarattı. Bir dolar satışı e, oluştu. E, ama T L satışı oluştu. Ama baktığımızda e, önümüzdeki günlerde enflasyon beklentilerinin şekillenmesi ne yönde olacak? Yapısal reformlar konusunda hangi adımlar atılacak ki bunun sinyalleri hala gelmeye devam ediyor. E, yurt dışının e, raporları bu noktada önemli ki geçen hafta gelen raporlar içerisinde önemli olanları vardı. Özellikle Türk lirası varlıkları üzerine yapılmış. Fitch'in bazı yorumları var. Onu da bu sabah itibariyle baktığımda görüyorum. Evet, bir miktar zaman olması gerekiyor diyor. Özellikle dolarizasyonun tersine çevrilmesi konusunda biraz değerlendirirsek bunu. Bir açıdan bakarsak yedi ellinin altında bu nedenlerle biraz tam anlamıyla kalıcı olamadık. Biraz gelişmelere bağlı olarak biraz da izleyeceğiz herhalde.
Evet.
Özellikle jeopolitik riskler yine önümüzdeki günler içerisinde.
Hı hı.
İşte mesela on Aralık'ta Almanya'da, Almanya Başbakanı pardon açıklaması vardı. İşte Türkiye yeniden gündemimizde olacak diye özellikle bu yaptırımlar konusunda. Bunları da herhalde önümüzdeki günlerde biraz takip ediyor olacağız. Bunlar Türk lirası için zaman zaman dalgalanmaları arttırabilir. İşte bunlara dayalı olarak da burada zaman zaman yukarı ataklar görebiliriz bugün olduğu gibi.
Değil mi?
Ama benim şu anki görüşüme göre sekizi biraz izlememiz lazım. Yani sekiz ile yedi elli arasında bir kur hareketi ben önümüzdeki birkaç gün içerisinde e, bekliyorum. Yani sekizin üzerine çıkarsak biraz belki tekrar geri gelme olur ama yedi ellinin altına inmemiz için Türk lirasına karşı hem yurt içinden hem de yurt dışından biraz daha e, güvenin e, sağlanması gerektiğini açıkçası görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet Barış, çok teşekkür ederim aktardığın kıymetli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık senin de. Evet ve böylece gün sonunun sonuna geldik efendim. Barış Ürkün'le birlikteydik. Şimdi kısa bir ara, aradan sonra Naz Özdeğirmenci sizlerle birlikte olacak.